Terör devleti İsrail'in Filistin'e yönelik saldırıları sonrası bölgeye koruma gücü gönderilmesi gündeme geldi. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu Müslüman ülkelerin koalisyon gücü kurabileceği belirtiliyor. İsrail'in on Mayıs'tan bu yana işgal ettiği Filistin topraklarında uyguladığı zulüm dünyanın da gündeminde. Pek çok ülkede saldırılara yönelik protestolar yapılırken bu süreçte hayatını kaybedenlerin sayısı altmış biri çocuk, otuz altısı kadın olmak üzere iki yüz on ikiye yükseldi. Yaralananların sayısı ise bin dört yüz olarak açıklandı. beş ülke deklarasyon yayınlayıp koalisyon kurabilir. Öte yandan Filistin'deki saldırıların devam etmesi sonrası uzmanlar Türkiye'nin Filistin'e koruma gücü teklifinin en sağlam adım olabileceği kanaatinde birleşiyor. Uzmanlara göre Müslüman ülkeler Filistin ile İsrail'in tehdidi altındaki Ürdün ve Lübnan'da asker konuşlandırabilir ve Birleşmiş Milletler dışında da adım atılabilir. Türkiye, İran, Katar, Malezya ve Pakistan gibi Müslüman ülkeler deklarasyon yayınlayarak koalisyon gücü kurabilir. Bu koalisyon hem Filistinleri hem kutsal mekanları korur. Birleşmiş Milletler İsrail'e yönelik sadece kınama ve itidal çağrıları yapmakla yetinse de koruma gücü için hukukçulara göre Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararı gerekli. Ancak kararın alınması için daimi üyesi ülkelerin A B D, İngiltere, Fransa, Çin ve Rusya oy birliğiyle karar alması gerekiyor. Bir tek veto bile bu adımı durdurmaya yetiyor. A B D İsrail aleyhindeki tüm kararları veto ettiği için bu adımın hayata geçirilmesi zor görünüyor. Birleşmiş Milletler'in aldığı İsrail kararları hep masada kalıyor. Birleşmiş Milletler bugüne kadar İsrail aleyhine yedisi tavsiye niteliğinde olmak üzere on karar aldı. Bu kararların üçü bağlayıcı nitelikteydi. Ayrıca Birleşmiş Milletler daha önce Filistin halkının İsrail'e karşı korunması gerektiği yönünde bir karara imza attı. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu on altı Haziran iki bin on sekizde yüz yirmi altı ülkenin oyuyla Filistin'e yönelik koruma kararını almıştı. Bu kararı yine A B D başta olmak üzere sekiz ülke reddetti. İsrail'in işlediği suçlarla ilgili olarak Filistinlilere uluslararası korunma kararı veren bu karar İsrail'e bir de yol haritası gönderdi. Saldırgan politikalarına son vermesi yönünde karar verilen işgalci devletin işlediği suçlarla ilgili gerekli mekanizmaların işletilmesi noktasında da çalışmalar yapıldı. Ancak bu kararda yine A B D vetosuna takıldı. Aradan geçen üç yıllık süreçte Filistinlerin korunması için hiçbir adım atılmazken İsrail yakıp yıkma dozajını artırarak sürdürdü.
Ancak hukukçulara göre Filistin koruma gücü için Birleşmiş Milletler dışında da adım atılabilir. Türkiye, İran, Katar, Malezya ve Pakistan gibi Müslüman ülkeler bir bildirge yayınlayarak koalisyon gücü kurabilir. Bu koalisyon Filistin hükümetinin de rıza ve onayını alarak hem halkı hem de tüm dinler için kutsal olan mekanları korumak için bölgeye askeri güç konuşlandırılabilir. Birleşmiş Milletler'in aldığı kararların İsrail tarafından uygulanmadığı, yıkım ve katliamın sürdüğü vurgulanarak hukuki zemin oluşturulabilir. Ayrıca bu koruma gücünün görev alanı sadece Gazze, Kudüs ve Batı Şeria ile sınırlı olmak zorunda değil. İsrail tehdidi altındaki Lübnan ve Ürdün'ün onay vermesiyle bu ülkelerde koruma kalkanı alınabilir. Verilecek en güzel karar, bütün Müslüman ülkeler oraya asker göndermeli. Bizler kendi namusumuzu, Mescid-i Aksa'mızı savunmak için Birleşmiş Milletler'den medet ummamalıyız. O kadar Müslüman var, o kadar Müslüman ülke ve Müslüman millet var. Bizler kendi dinimize mensup olanları ve kendi kutsalımızı, kendi namusumuzu, Mescid-i Aksa'mızı savunamıyorsak bizlere yazıklar olsun. Hala Amerika'dan, oradan buradan medet umabiliyorsak bizlere yine yazıklar olsun. İnşallah tez zamanda Müslümanlar birleşir de oraya asker yollar ve o beklenen büyük savaş, Melhame-i Kübra artık olacaksa da olsun. Çünkü bu zilletle, bu rezillikle yaşanılmaz. Bizim kutsalımıza saldırıyorlar, biz sadece kınıyoruz. Emin olun Kabe'ye saldırsalar aynı şekilde kınamaya devam ederdik. Sadece kınardık. İşte Birleşmiş Milletler'den medet umardık. Yok dünya, işte Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi, yok bilmem ne mahkemesi, yok bilmem ne hakları, ne milletleri. Bunların kararlarını beklerdik. Uluslararası desteği. Uluslararası desteği, bu kararları, bu hakları beklemeye gerek yok. Müslümansak Müslümanları korumak zorundayız. Müslümansak Müslümanların mabedi olan, Müslümanların kutsalı olan her şeyi korumak bizim hakkımızdır. Bu hakkı Allah ve Peygamber veriyor. Diğer milletler, diğer ülkeler vermese ne yazar? Bizim İHA'larımızı, SİHA'larımızı da Filistin'e hediye edebiliriz. Hatta şöyle bile yapabiliriz. Bir kampanya başlatılabilir. Mesela Filistin'e şu şu silahları, şu şu füzeleri, şu şu uçakları, İHA'ları, SİHA'ları vermek istiyoruz. Bir yardım kampanyası yapılır ve bu millet eminim destekler. Ve göndeririz oraya. Bizim İHA'lar, SİHA'lar biliyorsunuz. O füze savunma sistemlerini çok güzel imha etmede mahirdir. Azerbaycan'da gördük. Azerbaycan'ın zaferi İHA ve SİHA'lar sayesinde oldu. Yani Türkiye'nin sayesinde oldu. Yine aynı şeyler yapılabilir. Hiç olmazsa İHA'larla, SİHA'larla onların o demir kubbe dedikleri lanet şeyi imha ederiz ve böylece Hamas daha güzel oralara füze yollar. Ve onlar da zaten İsrail korku milleti, korkudan geberiyorlar. Bir Müslüman gördüklerinde ona bir şey yapacak diye tir tir titriyorlar. Yani o silahlar, o bombalar ellerinde, onlar kendilerini öyle güçlü hissetmeye çalışıyorlar. Yoksa ötleyin önde gideni. Gemi baskınında e, Türkiye gemisi hani oraya yardım götürmüştü ya, bir ara baskın yaptılar. O zaman oradaki arkadaşlar bile söylediler. Bizim elimizde hiçbir şey yok. Onların elinde silah var. Tir tir karşımıza titriyorlardı. Bu kadar da ötlekler yani. Şimdi demir kubbelerin imha edilmesi, bizim İHA'larla SİHA'larla imha edilmesi ve füzelerin oralara düşmesi onları zaten kalp krizinden götürür. Öyle korkaklar. İnşallah e, başımızdakiler, tüm Müslüman ülkelerin başındaki liderler güzel ve kararlı bir karar alırlar da askerlerimizi yollarız oraya. Askerlerimizi ve halktan da hatta geçen de söylemiştim, gönüllülük esasına dayanarak halktan gitmek isteyeni de oraya yollayabiliriz. En başta bizler gideriz Allah'ın izniyle. Hiç olmasa gideriz. Mescid-i Aksa için, kutsalımız için şehit oluruz. Yani bundan daha şerefli bir ölüm mü var? Bundan daha şerefli bir iş mi var? Unutmayın, ezanın okunduğu, İslam'ın olduğu her yer vatanımızdır. Her yer Osmanlı'nın da değil mi? Osmanlı'nın ilahi kelimetullah. Bu şiarı tekrar kendimize şiar edinip ona göre hareket etmeliyiz. Bizler sadece kendimizi, kendi ülkemizi, kendi milletimizi değil, bütün dünya üzerindeki Müslümanları, bütün İslam alemini, bütün ümmeti Muhammed'i düşünmek zorundayız. Bütün mazlumların, bütün Müslümanların yanında olmalı ve onların haklarını savunmalıyız. Çünkü halifelik bizdeydi ve hala bizde. Halifelik kalkmadı. Halifelik şu an mecliste. Bu görevi biz yapmak zorundayız. Baş biziz. Biz bu kararı almak zorundayız. Diğer Müslüman ülkeler gelmiyorsa da bu kararı biz alıp ve namusumuzu, Mescid-i Aksa'mızı, o mazlum Filistin halkını savunmalıyız, korumalıyız.